Mersin İl Jandarma Komutanlığı, KOM Şube Müdürlüğü ve Silifke İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerince Silifke İlçesi Çaltı Bozkır Mahallesi'nde bir şahsın kendisine ait mısır tarlası içerisinde kenevir bitkisi yetiştirerek kubar esrar olarak sattığının tespit edilmesi üzerine jandarma ekiplerince mahkemeden alınan arama kararına istinaden mısır tarlası içerisinde yapılan arama sonucunda 13 kilo 100 gram kubar esrar, 598 kök kenevir bitkisi ele geçirildi. Tarla sahibi jandarma ekiplerince gözaltına alınıp sevk edildiği adli makamlarca tutuklandı.
Bu poşetlerde çuvallardakilerde mi kubar?
Onlar iki etmiş, kesmiş yani başlıklar olmayanlar. Bunları da alacağız. Hasat etmeye başlamış komutanım. Şurada da var. Kubar ana maddesi burada bak komutanım. Şurası tam. Burası kurutmaya hazırlanmış.
İkinci el araç satışına yönelik düzenlemeyle satılık ve kiralık araçların yol ve kaldırım üzerine park etmesi yasaklandı. Uygulamaya yönelik denetimleri Ticaret Bakanlığı ekipleri yapacak ve kuralı ihlal edenlere 2000 lira ceza kesilecek. Öte yandan otomobil alışveriş merkezleri içinse 150 bin ve üzeri nüfus olan yerleşim yeri için en az 30 işletme şartı getirilecek. Geçtiğimiz günlerde resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren yönetmelik değişikliğine göre araç alım satımlarıyla uğraşanlar yol ve kaldırım gibi kamunun ortak kullanımına ayrılmış alanları teşhir alanı olarak kullanamayacak. 1 Eylül'den itibaren uygulanmaya başlanması beklenen değişiklik kapsamında gerekli olan denetimlerse Ticaret Bakanlığı'na bağlı il müdürlükleri tarafından yapılacak. Öte yandan mevcut düzenleme kapsamında nüfusu 150 binden az olan yerleşim yerlerinde bir yapı ve alan bütünlüğüne sahip en az 15 işletme, nüfusu 150 bin ve üzeri olan yerleşim yerlerinde ise en az 30 işletmenin faaliyet gösterebileceği araç alım satım merkezleri inşa edilebilecek. Toplu işyerleri oluşturulurken bu iş yerlerinin çevreye ve trafiğe getireceği yüklerle ikamet amacıyla kullanılan yerlere uzaklığı ve ulaşım imkanları da dikkate alınacak. Mersin'de Türkiye Kadınlar Basketbol Süper Ligi ekibi Yenişehir Belediyesi Çukurova Basketbol pandemi sonrası ilk çalışmasını yaparak yeni sezona başladı. Koronavirüs nedeniyle iptal edilen ligde yeni sezon 20 Kasım'da başlayacak. Ligde karşılaşmaların seyircisiz oynanması beklenirken pandemiyle ilgili alınan önlemler ve yeni sezonda uygulanacak protokollerse ilerleyen günlerde açıklanacak. Pandemi süresince bireysel antrenmanlarla formda kalmaya çalışan Çukurova basketbol oyuncuları uzun bir aranın ardından koronavirüs tedbirleri kapsamında salonda çalışmaya başladı.
Öncelikle hedefimiz sezona sağlıklı bir şekilde başlayıp sağlıklı bir şekilde bitirebilmek tabii ki de. Hedeflerimiz her zamanki gibi en yüksek terfiye ulaşmak olacaktır. Daha tecrübeli bir takımız, transferlerimiz çok güçlü. Alışma sürecimizden sonra iyi bir takım olabileceğimizi düşünüyorum tabii ki de.
Öncelikle tabii ki pandemi döneminden geçiyoruz. Dikkatli olmaya gayret ederek çalışmalara başlayacağız. Bu yaklaşık bir 10 gün boyunca adaptasyon dönemi olarak geçireceğiz. Mümkün olduğu kadar aradaki mesafeleri koruyacağız ve birebir idmanlara geçmemeye gayret içinde olacağız. Şimdi eski yabancılarımızı geri getirdik. Alina'yı tanıyorsunuz, Lucy'yi tanıyorsunuz. Bir yabancımız daha gelecek ve takımımız tamamlanacak. Yapmaya çalışacağımız şey oyunu tam sahada oynayabilen, hücumu ve savunmayı tam sahada oynayabilen, Mersin'i spor severlere seyretmekten keyif almalarını sağlayan, gurur duymalarını sağlayan bir takım yaratma gayreti içinde olacağız. Oyuncularımız genç ama istekliler. Bakalım ne kadar yol kat edebileceğiz. İnşallah her zaman olduğu gibi Mersin spor severler de bizi yalnız bırakmazlarsa sezon içinde güzel bir takım olacağız diye düşünüyorum.
Tüm takım burada. Bir tek Amerikalı oyuncumuz hariç. O da Women NBA'de oynadığı için Eylül ayı sonunda gelecek. Zaten hocamız bu bilgiyi size vermiştir. Yönetim olarak hedef yeni sezonda playoff'a hedef aldık. İlk amacımız playoff'a girmek. Playoff'ta da tabii ki en iyi dereceyi yapabilmek. Bu ne olur? Sezonun akışına göre belli olacak. Yani bu takım iddialı bir takım. Türk oyuncularımız oldukça iyi. Zaten yabancıları özellikle Alina'dan söz etmek istiyorum. Alina tek başına bir takım görünümünde, güçlü bir fiziğiyle, güçlü oyun şeyiyle. Geçen sene zaten Women Avrupa Euroleague'de yılın MVP'si seçilmişti. Başarılı bir sezon olacağına inanıyorum. Ve tüm takımlara yeni sezonda Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nde mücadele edecek tüm takımlara da Çukurova Basketbol olarak başarı diliyoruz. İnşallah bu korona derdinden de kurtuluruz. 3 Ekim'de başlayacak ligler normal seyrinde gider. Seyir zevki yüksek bir lig olur diye düşünüyorum. Tabii ki ilk akla gelen seyirci olacak mı olmayacak mı? Bunu da önümüzdeki günlerde belli olacağını düşünüyorum. Yalnız ilk başlar belki ilk ay seyircisi olabilir ama ondan sonra az da olsa seyirciyle belli %40 kapasite bir seyirciyle oynama şansımız olabilir diye düşünüyorum.